Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulullah. Namazda huzurlu, ahenkli ve dünyalıktan uzak kalacak şekilde nasıl olabilirim, nasıl namazımı huzurlu kılabilirim diyene deriz ki, abdesti, kıbleye dönmekti, setre, avretti bu genel şartları yerine getirdikten sonra bir, yemek hazır yemek yiyeceksen önce yemeği ye sonra namazı kıl vakit geçmiyor çıkmıyorsa çünkü hazır yemek varken namaz huzurla kılınmayabilir veya çokça yemek yedikten sonra namaza durma çünkü e, nefes alamayacak kadar yemek yemiş birisinin namazı ahenkli kılmasını bekleyemeyiz İkinci hususta uykuya dikkat etmek lazım. Esneye esneye namaz kılmak, anlamadan anlamadan namaz kılmak demek olur. Yani elbette farz namaz, sabah namazı kaçıyorsa uyku, esnedik, esnemedik, uyku var yok. Bakmadan namazı kılacağız. Nafilelerde ve normal şartlarda bunu söz ediyoruz. Ve üçüncü olarak da gürültüden, namazın dışındaki seslerden uzak bir yerde namaz kıl. Dördüncüsü namazda gözü sakınmak lazım. Yani gözü sakınmaktan neyi kastediyoruz? Önündeki kıbledeki levhadan camdan gördüğün şeylere kadar hepsi namazda zihni meşgul edecek. Zihin meşgulken namazda ahenk olmayabilir. Ve bir başka husus bu asrın sorunu cep telefonuna dikkat etmek lazım. Namazda mümkünse cep telefonunu kapatarak namaza durmak lazım ki yani sessize alsam bile yine titreşimiydi vesairesiydi namazı meşgul ediyor. Bir de namazın içinde el kol hareketlerine çok dikkat etmek lazım. El kalktıkça, kol hareket ettikçe, kıpırdadıkça insan biiznillahü teala yani namazımızı kaçırmamaya çalışırken, namazımızda huzurlu olmaya çalışırken bile bile biz namazı ahenksiz kılmış olabiliriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. you